Biliyorum, şu an acı çekiyorsun. Birisi hayatından çıktı, sen geriye kaldın ve o hiç geri dönmeyecek gibi görünüyor. Hatta daha da kötüsü, o şu anda başka biriyle mutlu görünüyor. Senin beynin tek yaptığı onun geri dönmesini bekleme ve ona mesaj atma arasında gidip gelmek. Ama dinle, bu videonun sonunda tam tersi olacak. O seni özlemek isteyecek. Onu pişirmek için hiçbir şey yapman gerekmeyecek. Çünkü antik stoik bilgesi Marcus Aurelius'a göre insanların sana değer vermesini sağlamanın tek yolu senin kendinle yüzleşmen ve güçlü hale gelmen. Tam şu anda bu sadece birer söz değil. Bu psikoloji, davranış analizi ve insan doğasının derinliklerine inen kanıtlanmış bir yöntem. Ve ben sana bugün bu yöntemi tam olarak nasıl uygulanacağını öğreteceğim. Böl 1. Neden stoik yöntemi işe yarar? İnsan doğasının en temel kuralı scarcity, kıtlık. İnsanlar değersiz şeylere sahip olmak istemez. Bir ürün eğer stokta 1000 tane varsa kimse alış için sıraya girmiyor. Ama eğer sadece 3 adet kaldı diye yazarsa milyonlar acele ederek satın almaya koşuyor. Neden mi? Çünkü azlık değeri arttırır. Sen şu anda ne yapıyorsun? O kişinin peşinde koşuyorsun. Her gün onu düşünüyorsun. Sosyal medyasını kontrol ediyorsun. Acaba bana yazacak mı diye bekliyorsun. Bu ne demek? Demek ki sen o kişinin gözünde sonsuz hale geldin. Her zaman var. Çaba gerektirmiyor. Değeri düşük. Ama şu anda bir şey yapsan ne olur? Hiçbir şey yapmazsan ne olur? O senin kaybolduğunu fark edecek. Ve bu fark etme anı her şeyi değiştirecek. Stoik felsefesi, kontrol edebildiğin şeyler. Epictetus, antik stoacılığın en büyük hocalarından birisi, şöyle söyledi. Bazı şeyler bizim kontrolümüz altında, bazıları değil. Kontrolümüz altında olanlar, görüşlerimiz, isteklerimiz, kaçış arzuları, yani kısacası çabasının sonucu olan her şey. Kontrolümüz altında olmayanlar, vücudumuz, mülkiyetimiz, şöhretimiz, muhasebemiz, yani kısacası çabasının sonucu olmayan her şey. Bunu anla. O kişinin sana geri gelmesi, senin kontrolün altındaki bir şey değildir. Ama senin değerin, senin gücün, senin kişiliğin gelişimi. Bu tamamen senin kontrolün altındaki bir şey. İşte bu farkı kavrayan kişi her zaman kazanır. Çünkü o kontrol edebileceği şeylere odaklanıyor. Kontrolünde olmayan şeyleri unutuyor. Böl 2, sizi özlemesini sağlayan 5 adım, anında sonuç. Adım 1. Tamamen kaybolun. Bu önemli.
Tamamen kaybol. Ne demek? Demek ki sosyal medyada paylaşım yapma. Hiçbir şey, sessiz kal, sakin durarak şu an sana hiç benzemeyen biri olmalısın. Neden işe yarar? Çünkü o seni nasıl bulacağını bilmiyor. Sosyal medyada seni görmüyor. Hayatında senin izini görmüyor. İlk 2-3 hafta o meraklanacak. Acaba neler yapıyor? Neden hiç paylaşım yapmıyor? Belki başka birisiyle mi ilgileniyordur? Beynin bu soruları sormayla başlar. Ama sen sadece kaybolmuşsun. Basit, o kadar. İlk hafta çok zor, ikinci hafta daha zor, üçüncü haftada o senin eksikliğini yavaş yavaş hissetmeye başlıyor. Adım 2, kendinle yüzleş ve büyü. Kontrol edebildiğin tek şey. O kişi gitti. Tamam, bunu kabul et. Fakat sen orada oturmanın bir yararı var mı? Hayır. Şimdi ne yapacaksın? Sen kendinin en iyi versiyonu olmaya başlayacaksın. Ve bunu sadece o kişi için yapmayacaksın. Bunu kendin için yapacaksın. Marcus Aurelius, Roma'nın en güçlü adamı olmadığı halde her gün sabah saat 4'te kalkıyor ve kendi zayıflıklarıyla savaşıyor. Neden? Çünkü o biliyordu. Benlik kontrol etmek, imparatorluğu kontrol etmekten daha zordur. Şimdi senden istenilen her gün egzersiz yap. 30 dakika en az. Oku bir kitap, hafta içinde bitir. Başa çık, zor işleri yap, korkmadığın işleri değil. Meditasyon yap. 10 dakika yeter ama günlük. Başarı hedefle, bir proje başlat seninki. O kişi seni unuttukça sen kendinin daha iyi bir hali haline dönüşüyorsun. Psikoloji budur. İnsan kendini geliştiren birini unutamaz. Çünkü o kişi artık bilmediği biri haline gelir ve bilinmeyen merak uyandırır. Adım 3. Sosyal çevre kurbanı olma. Diğer insanlar seni görsün. Tamamen kaybolmuşsun evet ama sosyal çevrende değişimi görmesi gerekiyor. Nasıl? Diğer insanlarla görün. Bu, başka birisiyle birlikte olmak demek değil. Bu dışarı çıkmak, sosyal olmak, gülmek, eğlenmek demek. Nedir maksadı? Çoğu zaman o kişi seni takip etmeyi devam edecek. Veya ortak arkadaşlarının hikayelerine bakacak, senin ne yaptığını bilecek. Ve eğer o sosyal medyada seni başka insanlarla mutlu, güçlü, özgür görseyse, o benden daha iyi durumda görünüyor diye düşünecek. İşte bu psikolojinin gücüdür. Karşılaştırma, kıyaslama. Ve eğer sen daha iyi durumda görünüyorsan o otomatik olarak eksik hissedecek. Ama dikkat, bunu ona göstermek için yapma. Bunu kendiniz için yapın. Samimiyetiniz olmazsa görmek insanı anlayabilir ve bunun uydu ne olduğunu anlayabilir. Adım 4. Duygusal yazılar yazma. Bu çok önemli.
Bak, şu an şu hata yapıyor olabilirsin. Ona mesaj atma, ona yazı yazma, ona açı açma. Yapmayacaksın bu. Neden? Çünkü o anda sen kontrol dışında hareket ediyorsun. Sen onun gözünde umutsuz görünüyorsun. Ve insanlar umutsuz insanlara saygı duymazlar. Acı duyarlar belki ama saygı hayır. Sen hakim kalacaksın. Seninki sözü verme. Seninki hareketi gösterme. Seninki bir gülüş, kafa kaldırması, hayata sarılması olacak. Eğer o sana yazarsa ve mesaj atarsa sadece kısa cevap ver. İlgisiz ama yakın, gizemli. Ne demek bu? Hey, nasılsın diye yazarsa sen sadece iyi diye yaz. Daha değil. Devamını sorma. Ona soru sorma. Monologlama. Neden? Çünkü o kişi senin eksikliğini hissetmelidir. Senin konuşmaman seninki kararı. Senin sakinliğin seninki iradesi. Adım 5. Zamanı kontrol et. 2 ila 3 ay bekle. Bilim, insan belleğinin 40 gün içinde önemli bir değişimi hissetmeye başladığını söylüyor. Ama pişmanlık, pişmanlık uzun zaman alır. Gerçek pişmanlık. 2 ila 3 ay sonra o kişi seni gerçekten özlemek isteyecek. Neden? Çünkü senin kaybolman merak, seninki büyüme saygı, seninki sessizliği güç, seninki hayat özlem. Bu dört şey bir araya geldiğinde o kişi seni geri isteyecek. Ama dikkat, o 3 ay içinde sen mutlaka değişmiş olmalısın. Daha güçlü, daha güzel, daha yaşadı. Yoksa o sadece eski haline geri dönen senin hakkında dedi. Böl 3. Psikolojik derinlikler, neden bu çalışıyor? Nostaljiya özlem etkisi. Araştırmacılar bulmuşlar ki insan kaybettiği şeyler hakkında daha çok düşünür. Özellikle eğer bu kaybettiği şey önceden yakındaydıysa. O zaman sen yakin olmayan biri haline geldin. Ama eksiksin. Ve bu kombinasyon yakınlık plus eksiklik plus farklılık, yakıcı özlem. Bu duygusal bir formüldür ve her zaman işe yarar. Sunk cost fallacy, harcanan malın etkisi. O kişi seninle zaman harcadı. Belki 6 ay, belki 2 yıl. O zaman anıları var, hatıraları var. Eğer sen tamamen kaybolursan o kişi o anıları başka kimseyle karşılaştıracak. Ve çoğu zaman eski anılar yeni anılardan daha güzel görünür. Neden? Çünkü eski anılarda sadece iyi şeyler hatırlanır. Kötü şeyler zamanla silinir. Ama sen daha iyi durumda görünüyorsan şimdi, o kişi keşke onu kaybetmesem diye düşünecek. Reactive Devaluation, ters değerlenme.
Psikolog Robert Cialdini bir şey hakkında araştırma yaptı. Eğer bir şeye daha az erişim varsa o şey daha değerli görülür. Örneğin bir dış ürün normal zamanda 50 liraya satılıyor. Ama eğer sadece pazartesi günü 20 liraya derse milyonlar sıraya giriyorlar. Sen artık bu sınırlı kaynak konumundayız. Artık her zaman mevcut değilsin. Uzak davranışın gösterir ki sende seçim yapma gücü var. Ve insanlar seçim yapabilen insanları özler. Ussuz kullanımından olan insanları değil. Böl 4, Pratik uygulama haftaya haftaya. Hafta 1-2, kaybolma dönemi. Sosyal medya deaktif et veya sadece bak, paylaş yapma. Ona mesaj yazma. Ortak arkadaşlara onu hakkında sorma. Tek yapman, kendine odakla, çalış, oku. Hafta 3-4, dönüşüm dönemi. Vücudun değişmeye başlasın, egzersiz görünsün. Hayatına yeni insanlar ekle, sosyal çıkışlar yap. Bir proje başlat, başarı kazan. Sessiz kal ama görün olmasın. Hafta 5-8, büyüme dönemi. Özgüven göster, göz temasında konuşmada. Başkalarıyla bağlantı kur, yeni arkadaşlar. Hobiler geliştir, bir beceri öğren. Sessiz kal ama güçlü görün. Hafta 9-12, isteme dönemi. O kişi sana mesaj atabilir muhtemelen. Eğer atarsa yanıt verme ilk gece, ertesi gün ver. Kısa cevaplar ver, merak içinde bırak. Kendine çok değer ver. Çünkü sen gerçekten değerlisin. Böl 5. Stoik çekirdek. Zihinsel değişim. Fakat bilmelisin ki bu hepsi yüzey. Gerçek değişim zihinde olur. Senin sorman gereken soru: Bu kişinin bana geri gelmesi gerçekten istediğim mi? Yoksa sadece onu kazanmak mı istiyorum? Stoik bilgelik şunu öğretir. Başkasının kararı üzerinde kontrolün yoktur. Sadece senin kararınız üzerinde kontrolün var. Eğer o kişi geri gelirse harika. Ama eğer gelmezse, o zaman sen zaten daha iyi biri olmuşsun. Kendi kontrol ettiği şeylere odaklandığın için. Marcus Aurelius şöyle yazmıştır. Mutluluk dış olaylara değil, içsel tutumuna bağlıdır. Yani sen bu yöntemi uygularken bir yan etki olacak. Sen mutlu olacaksın. Çünkü kendini geliştiriyor, güçleniyorsun. O kişi geri gelirse bonus. Ama sen zaten senle barışmış olacaksın. Ve bu altından altına olan bir şey. Sonuç, gücü tekrar ele al.
Unutma, hiç kimse sana zorla değer verebilir. Değeri kendinin göstermesi gerekir. Bu video sona eriyor ama seninki yolculuk başlıyor. Şu anda ne yapacaksın? Sosyal medyada sessiz kal, kendinle çalış, büyü. Sabır eyle, it yapma. 2 ila 3 ay sonra o kişi seni görmek isteyecek. Ama sen artık aynı kişi değil olacaksın. Daha iyi, daha güçlü, daha özgür ve belki en önemlisi ona ihtiyacı olmayan biri. Bu en büyük gücün. Birini özlemesi eğer onlara ihtiyaç duymazsan. Şimdi git, kendini değiştir, sonucu izle.